Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Roblox oyunu oynayacağız. Çark çevireceğiz ve çıkan oyunu açıp oynayacağız. Bugünkü videomuz bu. Bence çok güzel bir içerik, çok güzel bir konu. Videoyu beğenip abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Oynamamı istediğiniz oyun varsa da kesinlikle yorumlar kısmında belirtin. Ben de o yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı beğenip okuyayım ve o oyunu da sizlerle beraber oynayalım. Şimdi oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çarkımız böyle, içinde gerçekten bir sürü oyun var. Siz direkt oynamamı istediğiniz oyunları yoruma yazarsanız ben o yorumlar arasından bir oyun seçip oynayabilirim. Böyle şeyler de yapabiliriz. Ama bugünkü konumuz çark çevirme ve çarkımızı sizlerle beraber çeviriyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? 3, 2, 1 ve bastım arkadaşlar. Bakalım hangi oyun çıkacak. Çok heyecanlıyım gerçekten. Bakalım bakalım.
Wow!
Arkadaşlar, Work at a Pizza. Yani pizzacıda çalışma oyunu. Şimdi hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şöyle bastım oyna butonuna. Bakalım nasıl bu oyun, gerçekten çok merak ediyorum. Çok da severim Roblox oyunlarını. Şimdi galiba meslek seçiyoruz. Kasiyerlik var. Aşçılık var. Pizza paketleyici. Kurye. Tedarikçi. Ev. Biz şimdilik şey olabiliriz arkadaşlar. Kurye olabiliriz bence. Motor süreriz, zevkli falan olur. Durun bakalım şimdi. Para alan kişi, yani parayı biz alıyoruz arkadaşlar. 200 TL para. Sebebimiz bugün oyuna katıldığımız için şu an bize 200 para verdi. Şöyle alalım, nakit aldık. Tamam. Evet. Ben bunları götüreceğim galiba. Aldım. Bir sürü, hepsini alabiliyor muyum? Aa, hepsini alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar onu da aldım. Ama dur, şuraya götürmemi istiyor. Bakalım, gidelim şöyle. Koşa koşa gidiyorum. Eve mi götüreceğim acaba, arabaya mı binmem lazımdı benim? Şurada araba vardı. Arabalara binebiliyorum galiba arkadaşlar. Şöyle arabamıza binelim. Burada bir sürü arabalar var. E dedim. Aa evet arkadaşlar, arabaya bindim. Oha, götürüyorum arkadaşlar şu an. İlk pizzamızı teslim edelim. Sonra paramızı kazanalım. Şöyle gidiyorum. Şimdi bir sürü eve götüreceğim bu pizzaları. Bir sürü pizza aldık. Bunları her eve dağıtacağız. Evet, birinci pizzamız buraya gidiyor galiba. Aha, aldılar.
Şöyle. Şunu mu veriyorum? Durun bakalım. Yanlış pizzayı mı verdik acaba? Aa, verdik, tamam. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Arkadaşlar birinci pizzamızı teslim ettik. Pizzaların üstüne bastığımız zaman hangi evde oldukları gözüküyor. Çok güzel. Arabamıza bindim. Şöyle gidelim. Gidiyorum. Sıradaki evimiz bu. Area C1. Yani elimdekini buraya vereceğiz. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar. Benden de pizza alır mısınız lütfen? Merhaba, merhaba, merhaba. Evet, bizimkini alıyor şu an. Tabii ki de çabuk geldik hanımefendi. Oo, çalışsın bak, paramızı verdiler ama ağaç çekimizi. Arkadaşlar çok güzel para kazanıyoruz. Şöyle gidelim. Sıradaki evimiz şurası. Arabamızı şuraya park edelim. Şöyle gidelim. Merhabalar, evde misiniz acaba? Evet, evde. Verdim. Mükemmel gözüküyor, sağ olun dedi. Ve bunu da teslim ettik. Arkadaşlar son bir pizzamız kaldı. Onu da teslim edelim. O da şu evde, gördük onu. Hemen gidelim. Şöyle. Gidiyorum. Yoldan gidiyoruz tabii ki de. Çimlerden gitmiyoruz. Şöyle döndüm. Lan kaza yaptık galiba. Arkadaşlar bize çarptılar. Şu bize çarptı. O da aynı eve gidiyor bizde. Hemen götürelim. Bizden de alır mısınız pizza? Bizden de alır mısınız? Bizden de alın. Evet. Çok hızlı. Bak çok hızlı getiriyorsunuz dedi. Tabii ki de, tabii ki de hanımefendi, biz işimizi yapıyoruz. Şöyle binelim arkadaşlar ve gidelim. Galiba bitti şu an pizzalarımız. Bu ne? Parti adasına ışınlan. Biz adaya ışınlanmak istemiyoruz. Biz pizzacımıza geri dönelim mi? Aa, bu benim evim galiba arkadaşlar. Baksanıza 64 54. Burası pizza tedarikçisi yeri mi? Ha, evet, burada pizzalar tedarikli ediliyor. Ben geri gideyim. Oh, ne oluyor? Arkadaşlar ben geri gideyim ve pizzaları alalım, yeni pizzalarımızı. Bakalım. Hop. Geldik. Burada kuryelerin arabaları var. Arabamızı güzel bir şekilde koyalım. Ve gelelim. Bakalım. Aa, burada motor da var. Açtım. Oo arkadaşlar bir sürü pizza birikmiş.
Bunlar ne? Oha arkadaşlar, pizzalara bakar mısınız? Bir sürü. Bunları hemen teslim etmemiz lazım. Arkadaşlar çarktan çıkan oyun gerçekten çok güzelmiş. Yani keşke çarktan hep böyle oyunlar çıksa, gerçekten çok güzel. Hayır, üstümüze arabalar geliyor. Oh, son anda tamam, kurtulduk. Arkadaşlar birinci teslim edeceğimiz ev bu. Hemen teslim edelim pizzalarımızı. Oyunla ilgili bildiğiniz şeyleri aşağı yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Gerçekten yardım etmiş olursunuz. Ve yorumlarda belki birini seçip beraber oyunda oynayabiliriz. Sıradaki evimiz. Aa, iki tane pizza sipariş etmiş. Bir daha verelim. Merhabalar. Sanırım o hepsi değil. Başka var mı buranın falan? Tamam, buranın başka pizzası yok. Aa, hemen şuradaki eve de gidelim. Acaba şu ev pizza istemiş mi önümüzdeki, bakalım. Aşağıdan seçiyorum. Yok, istememiş. Ama şu önümüzdeki ev istemiş. Hemen bunun pizzasını da getirelim arkadaşlar. Arkadaşlar oyun gerçekten çok zevkli. Bence siz de oynayabilirsiniz bunu. Hemen şöyle teslim edelim. Aferin, buraya çabuk geldin dedi ve bize maaş çekimizi aldık. 245 TL. Oo arkadaşlar, paramız bayağı birikti. Çok iyi. Aşırı güzel. Şimdi şuradaki eve gidelim. Şuradan yoldan dönelim. Şöyle. Gidelim hemen eve. Geldik. Teslim edelim hemen bu pizzamızda. Merhabalar, evde miydiniz acaba? Hop. Evet, bunu da teslim ettik. Şimdiki evimiz nerede acaba? Gözükmüyor ama. Nereye gideceğimi söylemiyorlar arkadaşlar. Allah Allah, durun bakalım. Şöyle gezelim birazcık. A3, B3. Aa, şurada da yazıyor gerçi. İlla göstermesine gerek yok. Lan ne oluyor? Tamam, arabam çalışıyor arkadaşlar, sıkıntı yok. B1, B1 burası. Şuralarda yazıyor zaten, görüyorsunuz. Getirelim. Aa evet, doğru, pizzayı teslim ettik. Aha, zam vermeleri lazım diyor arkadaşlar. Bence de zam vermeleri lazım. Şöyle sıradaki evimize gidelim. B3 sonda olması lazım. Evet, burası da burada. Hemen verelim. Merhabalar, evde miydiniz? Pizzanız, evet. Haha arkadaşlar, çok hızlı geldiniz ve biz bence bu oyunu çok güzel oynuyoruz. Durun bakalım, şöyle gidelim. A3. Burası B ise sol tarafın A olması lazım. Hemen şöyle şuraya gidelim.
Burası C3. O zaman şu ileride bizim pizzalarımızın olduğu yer. Hemen gidelim. Gidelim gidelim. Şunları da teslim edelim. Yeni pizzalarımızı alalım. Ve bence bize çok para vermeleri lazım. Bence çok iyi çalışıyoruz arkadaşlar. Oo, evde çok güzelmiş. Açar mısınız kapıyı? Teşekkürler, teşekkürler. Biz gidebilir miyiz acaba? Teşekkür ederiz. Bakın A3 iki tane pizza söylemiş. Demek ki gerçekten çok aç. Hemen götürelim pizzasını. Hop. Geldim. Merhabalar, merhabalar pizza, evet. Şöyle. Evet, verdim. Şunu da alır mısınız? Bu da sizin. Niye kapıyı kapatıyorsunuz hemen? Bu da sizin. Bu da pizza da sizin. Tabii ki de çabuk geldim. Ha hayt. Arkadaşlar çok güzel. Hop. Aa, arabadan çıktım yanlışlıkla. Hop, şöyle gidelim. Tekrar dükkanımıza gidelim bence. Dükkanımızdan yeni pizzalar geldiyse onları alalım. Birini kov veya kovma demiş olabilir. Kovmadım. Şöyle. Arabadan çıktım. Açın kapıyı. Bakalım içerilere. Pizza boksörü ol mu? Aşçı mı oluyoruz burada? Aa, pizza paketleyicisi oldum. Meslek değiştirdim. Ama meslek değiştirmek istemiyorum. Kurye olalım. Evet, teslimatçıyız biz. Arkadaşlar bu bölümü teslimatçı olarak oynayalım. Yani kurye. Şuna binebiliyor muyum? Bu Robux istiyor. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bu bölümü kurye olarak oynayalım. Eğer videoyu beğenirseniz, bunu tekrar oynamamı isterseniz farklı mesleklerde de oynayabiliriz. İsterseniz pizzacı olabiliriz, paketleyici olabiliriz. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bunları da şöyle hemen binelim arabamıza. Bunu da teslim edelim. Hemen gidelim, gidelim, gidelim. Hop. Burası olması lazım. Evet. Bulduk. Gelin bakalım. Oo, oyunda da akşam oluyor. Moladayız arkadaşlar.
Arkadaşlar bütün pizzaları dağıttım. Parayı da aldım ve oyun artık mola verebilirsin dedi. Yani birinci günü böyle bitirdik. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız ve like atarsanız bana çok destek olmuş olursunuz. Ve sizlerle beraber yeni Roblox videoları üretebiliriz. Şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Şöyle öpücük emojisi var mı bakalım, yok galiba. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Görüşürüz. Bay bay.